Pandemi nedeniyle umre ziyaretlerinin yapılamadığı kutsal topraklarda gözler Suud makamlarından gelecek olan haberlerde. Hac döneminin yaklaşmasıyla birlikte milyonlarca hacı adayının aklında bu yıl hacca gidilecek mi sorusu var. Biz de bu soruyu en yetkili makama, Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürü Remzi Bircan'a ilettik. İşte cevabı.
Her yıl hasretle beklenen "Buyur Allah'ım buyur" nidalarıyla kutsal topraklara kavuşmak bu yıl pek mümkün görünmüyor.
Hac İslam'ın beş şartından bir, bir tanesidir. Hac, e, insanların birbirine olan kardeşliğini, ümmet bilincini pekiştiren muazzam bir ibadettir. Ve hac yapılış itibariyle kendi içinde meşakkatli ve zor bir ibadettir. Ve kendi içerisinde diğer ibadetlerden farklı olarak bir takım özel şartları vardır ki bunlardan bir tanesi sağlık şartıdır.
Tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgınına yönelik tedbirler kapsamında önce umre ziyaretlerini durduran, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'de sokağa çıkma yasağı ilan eden Suudi yetkililer, geçtiğimiz günlerde ülkemizde olduğu gibi vakit namazlarıyla cuma namazlarını kutsal mekanlarda kıldırmaya başlamıştı. Milyonlarca Müslümanın akın ettiği kıblemizde hac döneminin yaklaşmasıyla birlikte Suudi Arabistan'ın nasıl bir tutum sergileyeceği ise merak konusu. Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürü Remzi Bircan bu konuyla ilgili görüşmelerin devam ettiğini belirtti.
Bu süreçte biz tabii süreci sadece tek başımıza değil, ilgili ülkenin ilgili makamlarıyla ayrıca yirmiye yakın İslam ülkesiyle sürekli istişare halindeyiz. Tabii malum olduğu üzere hac bütün coğrafyadan gelen insanların bir arada olduğu bir yerdir. Dolayısıyla oraya gelecek olan hacı adaylarının hangi ülkelerden geldiğini, hangi şartlarda geldiğini, o ülkedeki pandemi durumunu hep takip etmekteyiz.
Suud makamlarıyla irtibat halinde olduklarını anlatan Bircan, çıkacak sonuçla birlikte vatandaşları bilgilendireceklerini vurguladı.
Zaten iptal olduğunda yapacak bir şeyimiz yok, hacca gidemez. Ama hac yapılacaksa hangi şartlarda yapılacak? Bir, kota kısıtlaması olacak mı? İki, e, yaş aralığı olacak mı hacı adaylarımızda? Üç, konaklama türlerinde bir değişiklik olacak mı? Yani mesela odalarda tek kişi kalacak mı? Akabinde e, hacı adaylarımızdan bir rapor istenecek mi? Bunları hep karşı taraftan, ilgili ülkeden geldiğinde biz üst kurulumuz, bakanlıklar arası Hac ve Umre Kurulu'nda bunu masaya yatıracağız. Bunların hangisinin bize uygun olduğunu, hangisinin uymadığını belirledikten sonra biz kamuoyuyla iki bin yirmi hac hakkındaki genel kanaatimizi, kanaatimizi belirteceğiz ve söyleyeceğiz.
Ülkemizde iki milyon üç yüz bin adayın hac için ön kayıt yaptırdığını ve hac ibadetinde en önemli şartın sağlık olduğunun altını çizen Hac ve Ümre Hizmetleri Genel Müdürü Bircan, alınacak kararlarda salgın tedbirlerinin öncelikli olduğunu söyledi. Hacı adaylarından da bir isteği vardı.
Hac iki milyonun üzerinde bir vatandaşımız beklemiş olduğu bir ortam.
Vatandaşlarımız da haklı olarak tabii heyecanlı, heyecanlıdırlar. Biz onların heyecanını anlıyoruz ama biraz sabır etmelerini kendilerinden istirham ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızdan gelecek olan resmi açıklamalarını e, takip etmelerini istiyoruz. E, biraz sabırlarını istiyoruz. E, bu konuda çok değil, birkaç gün içerisinde, belki bir hafta içerisinde biz de kararımızı vereceğiz ve kamuoyuyla paylaşacağız.